Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar kameralara yakalanan bloop görüntülerini izleyeceğiz. Arkadaşlar bloop biliyorsunuz ki bir denizaltı canavarı ve bakalım onun kameralara yakalanan gizemli görüntülerini izleyeceğiz. Hadi arkadaşlar o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi animasyonlarımız başladı. Şimdi denizaltı canavarlarının savaşlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada bir tane denizaltı canavarı var arkadaşlar. Şimdi bloop gelecek. Bakın bu köpek balığına benziyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu balık bu balığı yiyebiliyor. Çünkü bu balık çok büyük arkadaşlar. Bu da dinozor gibi bir balık gördüğünüz gibi. Ama şimdi en büyük balık geliyor arkadaşlar. En büyük, en büyük devasa. Bakın bloop. Arkadaşlar Bloop'u görüyor musunuz? Ne kadar büyük. Gördünüz mü ne kadar büyük? Evet, bu da <coughs> Godzilla arkadaşlar. Bakın bu küçük Godzilla, bu da büyük Godzilla. Görüyor musunuz arkadaşlar? Godzilla bir dinozor zaten biliyorsunuz ki. Ejderha dinozoru. Aa bakın denizin içine giriyorlar arkadaşlar. Aa denizin altına gidecekler. Şimdi gidip Bloop'la kavga edecekler arkadaşlar. Bakın bu da bloop. Ağzı kocaman arkadaşlar. Devasa. Yani aklınız hayaliniz edemeyecek kadar büyük bir şey. Çok büyük. Yani bu kadar büyük bir deniz canavarı yok. Bu kadar büyük bir deniz canavarı yok arkadaşlar. Bakın şimdi Godzilla neyi görecek arkadaşlar? Bloop'u görecek. Bakın. Aa buna ne kadar değişik bir balık arkadaşlar. Ne kadar değişik bir deniz canavarı. <coughs> Görüyor musunuz? Çok değişik. Aa arkadaşlar Godzilla onu mu yiyecek? Aa ne yapıyorlar? Bunlar kavga mı edecek şimdi? Arkadaşlar bunlar şimdi kavga edecek. İzleyin. <gasps> Aa bloop geliyor. Arkadaşlar arkalarında bloop var. Bak ikisi de yiyecek şimdi. Arkadaşlar ikisi de yiyecek bloop. Bakalım kaçabilecekler mi Bloop'tan? Baksanıza, evet. Oo Godzilla geldi. Arkadaşlar Godzilla geldi. Bakın. Oho. Arkadaşlar Bloop'u alıp fırlattı. İnanamıyorum. Bloop'u fırlattı arkadaşlar. Godzilla da çok güçlüymüş demek ki. Baksanıza son anda bunların hayatlarını kurtardı. Yoksa bloop bunları yiyecekti. Arkadaşlar şimdi geliyor bakın bloop. Oo! Godzilla'nın kuyruğunu ısırdı. Arkadaşlar Godzilla'nın kuyruğunu ısırdı. Of, onu duvara fırlattı. <coughs> Onu duvara fırlattı arkadaşlar, bir de gördüğünüz gibi. Oo! Bakın yiyecek, Godzilla yiyecek. O kadar güçlü arkadaşlar ve Godzilla yemek üzere. Bakın of. Evet arkadaşlar bloop havaya uçtu. Godzilla özel gücünü kullandı arkadaşlar. Bak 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 bak, yerin altına daldı arkadaşlar, gördünüz mü? Yerin altına daldı. Bakın. Of, Godzilla'ya bir tane vurdu. Bakın bir tane daha vurdu. Bir tane daha vurdu. Bir tane daha vurdu. Arkadaşlar çok güçlü bu ya. Gerçekten bu bloop canavarını çok seviyorum.
Baksanıza arkadaşlar. Ondan daha güçlüsü yok. Ondan daha güçlüsü yok arkadaşlar. Oo, Godzilla onu durdurdu. Arkadaşlar ama Godzilla yiyecek arkadaşlar. Çok güçsüz Godzilla ya. Bak şimdi onu yiyecek arkadaşlar. Of, onu yedi. Arkadaşlar nasıl yedi gördünüz mü? <coughs> Godzilla'yı nasıl yedi gördünüz mü? Gözlerime inanamıyorum. Arkadaşlar Godzilla'yı nasıl yedi öyle? Bakın şimdi onu da yiyecek. Oo! Ağzından bir şey çıkarttı arkadaşlar. Oha! Kazanan Godzilla oldu. Oha, Godzilla Blob'u öldürdü. Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Nasıl yendi onu? Vay be. Godzilla. Arkadaşlar Godzilla Blob. Oh! Blob'u yendi. Vay be. Evet arkadaşlar, şimdi yeni animasyonumuzu izliyoruz. Bakın Blob gördüğünüz gibi yine kocaman bir canavarı yiyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Kocaman canavarları yiyor. Bak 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 arkadaşlar, bir tane insanı yedi şimdi, gördünüz mü? Bakın insanı yedi bir tane. Ağzı kocaman, hiç kapanmıyor arkadaşlar ağzı. Bakın şimdi tekne süren adamı yedi. Arkadaşlar bakın. Onu da yedi şimdi, gördünüz mü? Gemiyi bile yiyor. Düşünün. Gemi yiyor arkadaşlar. Gemi yiyen bir denizaltı canavarı düşünün. Bakın gemiyi yedi. Yok artık ya. <coughs> Gerçekten yok artık arkadaşlar. Bakın şimdi o balıkları yiyecek. Bakın balıklar ne kadar küçük geliyor ona. Of, çok büyük ya. Evet şimdi Godzilla geldi arkadaşlar. Godzilla yiyemiyor ama. Oo, bu ne? Arkadaşlar mızraklı bir adam var. Godzilla'yı mı öldürecek acaba? Ay şeyi mi öldürecek? Blob'u öldürecek arkadaşlar. Aa, öldü. Adam öldü arkadaşlar. Aa, onu bir balık yedi, gördünüz mü? Köpek balığı yedi. Arkadaşlar köpek balığı onu yedi. <gasps> Arkasında kim var acaba? Şimdi bakın o balığı da kim yiyecek biliyor musunuz? Blob yiyecek arkadaşlar. Bakın geliyor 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 bakın. Blob da onu yedi arkadaşlar. Bak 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 şimdi köpek balığını bile yiyor arkadaşlar, gördünüz mü? Köpek balığını bile yedi. Çok küçük geliyor köpek balığı ona. Bak bak bak, bu nasıl bir balık ya? Arkadaşlar. Aa, bu şey. Arkadaşlar. Balina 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 yedi. Oha, bu ne ya? Arkadaşlar böyle bir deniz canlısı mı vardı? Herkesi yedi arkadaşlar. Herkesi yedi.
Herkesi yiyor bakın. Bakın şu küçük insan da yiyecek şimdi. Bu ne? Arkadaşlar ayı mı ne bu ya? Ayıyı bile yedi. Bakın bunu bile yedi. Başka kim kaldı? Başka kimse kalmadı. <gasps> Gemi. Arkadaşlar gemiyi de yiyor. Evet gemiyi de yedi. Bakın. Oo arkadaşlar. Daha büyük bir balık geldi. Blob'u yedi. Mega blob. <coughs> İsmi Mega Blob'muş arkadaşlar. Bunun ismi de Mega Blob. Blob değil, Mega Blob. Mega. Daha büyüğü bakın. Arkadaşlar. Evet piranalar bakın. Piranaları da yiyor arkadaşlar. Piranalardan nefret ederim arkadaşlar. Oha o ne? Bak öldürdü, Blob'u öldürdü. Arkadaşlar bu nasıl bir deniz canlısı öyle? Bakın dinozor gibi bir şey bu. Blob geliyor. Ve hepsini yedi arkadaşlar. Bakın şimdi onu da yiyecek. Gemiyi de yiyecek arkadaşlar. Gemiyi de yedi. Bakın bu küçücük arkadaşlar. Küçücük küçücük şu kadar. Bak şimdi onu da yiyecek. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar animasyonumuz başladı. Bakın. Şimdi bir tane animasyon izleyeceğiz. Bu animasyonda gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçek hayatta Blob denilen The Blob diye ismi The Blob arkadaşlar. Blob diye yazıyor böyle. Denizaltı canavarı varmış arkadaşlar. Deniz altında böyle kocaman devasa böyle denizin altında böyle devasa bir canavar arkadaşlar. Evet bakın görüyor musunuz? İşte Blob bu arkadaşlar. Denizin altında böyle kocaman bir canavar. Bakın görüyor musunuz? İsmi Blob. Blob arkadaşlar. Blob. Bildiğiniz Blob ismi. Bakalım onun şu an animasyonunu izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü Blob gerçekten çok korkunç bir canavar. Bu arada korkanlar varsa hemen videodan çıkabilir. Böyle deniz altındaki canavarları zaten çok böyle korkunç arkadaşlar. Denizin altında böyle çok zaten gizemli böyle canavarlar yaşıyor biliyorsunuz ki. Onun animasyonlarından birini izleyeceğiz. Hadi bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar şimdi o Blob'la savaşacaklar. Denizin altına şimdi dalıyoruz arkadaşlar. Efsane güzel bir animasyon ve evet denizin altına daldık. Arkadaşlar şu an denizin altındayız. Her an karşımıza Blob gelebilir. Denizin altı gerçekten inanılmaz korkunç. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar Blob. Görüyor musunuz? Blob işte bu. Aşırı büyük bir canavar ya. Kocaman bir şey arkadaşlar bu Blob.
Bak bak bak, ağzı falan böyle kocaman arkadaşlar. İşte bu Bloop arkadaşlar, Bloop. Aa, karşısında farklı bir canavar var. Onunla savaşacak şimdi. Bakın şimdi. Aa, savaş başlıyor arkadaşlar. Savaş başlıyor şimdi. Bakın bununla savaşacak şimdi. İşte bu Bloop. İsmi gerçekten çok güzel. Bloop. Bak şimdi savaşacaklar arkadaşlar. Ağzını açtı bak, ağzını açtı. Bu da değişik bir denizaltı canavarı arkadaşlar. Oha bak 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 bak. Oha ne kadar büyük arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın. Kocaman bir canavar. Oha şu an savaş başladı. Ve bakalım hangisi kazanacak. İnanılmaz, şu an birbirlerine bağırıyorlar arkadaşlar denizin altında. Baksanıza. Arkadaşlar bunlar gerçekten kocamanlar. Yani biz bunların yanında şu kadar kalırız. Şu kadar. Şu kadar küçücük bir şey kalırız arkadaşlar bunların yanında. Bak şimdi onu ısıracak arkadaşlar. Of, savaş başladı arkadaşlar. Bakın yukarıdan da böyle gözüküyor arkadaşlar. Suyun altında inanılmaz bir şey ya. Of, onu ısırdı arkadaşlar. Bakın Bloop onu ısırdı. Görüyor musunuz? Arkadaşlar Bloop onu ısırdı gördüğünüz gibi. Hadi Bloop, yenebilirsin sen onu. Bir daha ısırdı arkadaşlar bakın. Bu da o gözü arkadaşlar. Bloop'un gözü. Of arkadaşlar şu kanlara bakın. Her taraf kan oldu, görüyor musunuz? Suyun altı full kan oldu şu anda. İnanılmaz korkunç bir animasyon zaten. Evet şu an arkadaşlar ikisi de birbirine saldırmıyor. Hadi bakalım kim yenecek. Oo arkadaşlar bakın Bloop yaralanmış. Bakın Bloop yaralanmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Bloop yaralanmış sanırım. Umarım animasyonun sonunda ölmez Bloop. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunlar savaşmaya devam ediyor bakın. Hadi ısır onu, ısır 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 ısır. Evet öldü arkadaşlar, öldü. Bakın Bloop onu ısırdı. Arkadaşlar kazanan Bloop. Oha baksanız arkadaşlar şuna. Kazanan evet Bloop arkadaşlar. Bloop çok güçlü çünkü bakın. O denizin en büyük canavarı olabilir. Deniz altının en büyük canavarı.
Hadi bakalım. Öldürdü arkadaşlar. Karşısındaki canavarını öldürdü. O artık yaşamayacak. Büyük ihtimal onu çok fena ısırdı bakın. Evet, şimdi denizin üstüne mi çıkıyor? Ne yapıyor arkadaşlar bu? Sanırım denizin üstüne çıkacak. Hayır arkadaşlar, kuyruğu yaralanmış. Bakın. Bloop'un kuyruğu yaralanmış. Bloop'un kuyruğunu ısırmış. Bakın dışarı çıktı arkadaşlar. Oo, şuna bakın. Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Kocaman bir şey bu. Kocaman. Evet, onunla işi bitmedi arkadaşlar. Onunla tekrardan savaşacak şimdi. Bak geliyor geliyor geliyor. Onu ısıracak şimdi. Evet, acaba hangisi yenecek çok merak ediyorum. Bloop mu yenecek yoksa karşısındaki o canavar mı? Arkadaşlar o karşısındaki canavarın ismini bilmiyorum. Şu an bayağı bir savaşlar arkadaşlar. Hadi ısır onu, ısır ısır ısır. Bitir onun işini. Evet arkadaşlar, Bloop onu öldürdü tamamen ya. Artık birinin yenmesi gerekiyor. Acaba kim yenecek? Sanırım Bloop yendi arkadaşlar. Öldürdü onu. Evet bakın. Her taraf kan oldu arkadaşlar. Gözlerime inanamıyorum. Ne oluyor? Hadi Bloop yen şunu. İşini bitir şunun. Arkadaşlar. Bloop sanırım. Evet. Bloop sanırım öldü, kaybetti. Evet, bu savaşı kaybetti arkadaşlar Bloop. Evet, Bloop kaybetti arkadaşlar bu savaşı bence. Sanırım kaybetti arkadaşlar. Artık Bloop yaşamıyor. Kazanan o karşısındaki canavar oldu. Evet arkadaşlar, animasyonumuz burada bitiyor. Gördüğünüz gibi gerçek hayatta kameralara yakalanan bloop görüntülerini izledik. Daha fazla bu tarzda görüntüler izlememi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.